Koca bakalım Yusuf'un evi. Orayı sattı, buraya taşındı. Burayı da güzel yapmış ama ha. Gel bakalım.
Romorka da bırakıp gitmiş.
Ya adam hepsini atmış. Şimdi burada değil, Denizli'de, gel gel. Baksana. Adam kendi Denizli'de. Biz evini ziyaret edelim. Tamam. Çok ileri çekmeyelim, özeli olabilir. Herkes haberdar olmaz. Gel.
Terliğimin tepesi Osman'a yandım. Gül kokuyor nefesi bir tanem. Gül kokuyor nefesi bir tanem. Karşı köyden geliyor Osman'a yandım. Nazlı yarimin sesi bir tanem. Nazlı yarimin sesi bir tanem. Osman abim evde mi, evde mi? Üç odalı yerde mi, yerde mi? Ah kadifeli evde mi, evde mi? Osman abim evde mi, evde mi? Üç odalı yerde mi, yerde mi? Ah kadifeli evde mi, evde mi?